Merhaba Oyun Cehennemi takipçileri, ben Emre. Bugün sizlerle mobil oyunda karşınızdayız. Euro Train Simulator oynuyoruz. Hemen kariyer diyelim. Oyun hızlı tren oyunu. Seçelim. Sizin için birinci bölümden başlayacağım. Ben çünkü ikinci bölüm falan geçmiştim de bayağı bir bölüm geçmiştim oyunda. Şimdi oyun bir kere Türkçe değil İngilizce ama dillerini değiştirebiliyorsunuz. İlk yüklediğinizde İngilizce.
Unattended anywhere on the station. Any unattended articles are likely to be removed without
Ama adam tabii ki de Türkçe konuşma. Trenin ışığını yakalım.
May we have your attention, please?
Hatta yakmayalım, gerek yok.
Please do not leave cases or parcels unattended anywhere on the station.
Şöyle bakın, hız sınırı falan diyor.
Any unattended articles are likely to be
Biz şöyle gidelim. Korna çalalım. Hız sınırı 60 sa ya 90 düştü. Bakın hız sınırı. Gördüğünüz gibi. Ve bakın şu oynattığım şey gaz. Bir de bak şöyle şurada bir şey var. Buna bastığımızda acil durum oluyor. Bak mavi bir şey var altta. Solda altta mavi bir şey var. Ona tıklayınca acil durum oluyor ve yavaşlıyor. Bu ekran resmi resim çekiyor diyorum ya. Trenin böyle şey yapıyor. Ben başka bir oyunla karıştırdım bunu. Allah, durağa geçtim herhalde. Heh, yok, ben durak burası. Mesela durağa geçtik diyelim. Hatta durağa geçmeden acil durumu hemen basalım. Bakın durduruyor bu size. Hemen durdurdu gördüğünüz gibi. Bak mesela bilerek bir geçeyim durağa. Heh. Allah olmadı.
Şöyle. Arkadaşlar neyse, bugünlük bu kadar. Oyun böyle. Lütfen videomuzu beğenin. Şöyle o 60 cezam varmış be. Neyse, videomuzu lütfen beğeniniz.